Ne batıdı?
Batı Sarnıcı.
Anladın mı sen? Sarnıç mı?
Evet.
He, oraya da gittik.
Şiir okuyayım mı abi?
Sen şiir biliyor musun?
Evet.
Helal olsun. Herkes burada çok sanatçı ya. Herkes şiir biliyor ya. Ne biliyorsun? Sen neyi biliyorsun, hangisini?
Terk ettin sevdamın.
Ne?
Terk ettin sevdamını.
Terk etmedi sevdam beni. Onu mu? Hadi söyle bakalım dayıoğlu.
Terk ettin sevdam benim açı şuşuş vardım. Hayın karın can garip can. Can paramparça hava kurşun gibi ağır ağır bağırıyor. Koşun koşun ekmeğe çağırıyordu.
Bu kadar mı?
Evet.
Bunu kim yazmış?
Ben.
Terk etmedi sevdamı sen mi yazdın? İsmin ne?
İslam.
İslam. Soy ismin?
Aslan. Aslan.
Aslan. Kaç yaşındasın bebiş?
7.
Vay yakışıklı 7 yaşında. İyi güzel. Buralar da güzelmiş, sen de güzelsin. Yukarıda ne var?
Yardere.
Yardere. Bir gideyim bakalım Yardere'ye. Tamam.
Ama güzel değil.
Niye?
Vallahi.
Senin köyün burası. Niye güzel değil diyorsun?
Güzel değil.
Yapacak bir şey yok diyorsun. <laughs> Neyse. Tamam hadi sağ ol.